Haklı olduğum süre içerisinde CİMER'den hakkımı ivedil, ivedilikle ararım. Haklı olduğum süre içerisinde üzerime asılsız iftira atanlar hakkında ivedilikle CİMER üzerinden işimi hallediyorum. Kanunen, yasal yollarla, yurt dışından paralar getirtip de onun hakkında davadan vazgeçeceğim. Uzlaştırmacı aracılığı ile paraları dolandırmıyorum. Hakkım hukuki yollardan, CİMER üzerinden haklı olduğum süre içerisinde hem tazminat hem de ağır ceza ile cezalandırılmalarını buradan CİMER'den yapıyorum. Fazla konuşamayacağım. Çünkü gerçekten yorulmadım. O kadar ben, beni yormaya çalıştılar. Ama ben yorulmadım. Çünkü niye? Ben bir Sibel Baysal'ım. Ben bir kadınım. Bilgiliyim. Bundan dolayı konuşacaklarım bu kadar. Hadi bakalım. Tavana bakın. Tavana. Tavan. Bir de şurada ay yıldızı bayrak var. Ne mutlu Türk'üm diyene, adalet mülkün temelidir. CİMER'de Sibel Baysal. Oh. Haklı olduğum yönlerde. CİMER.
Siz de haklı olun, beni cimerdendirin. İvedilikle adaleti oyalamanıza ne gerek var? Gereği düşünüldü.